33 TM 01 Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Biz de sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz değerli izleyicilerimize. Bugün değerli 3 tane kardeşim geldi. Evet, sizi tanıyalım.
Benim ismim Ufuk Cesur. Mersin'de yaşıyorum. 18 yaşındayım. Öğrenciyim. Komutanımı arıyordum aylardır. Sonunda buldum. Geldim. Konuşmaya, sohbet etmeye, fotoğraf çekilmeye. Çok da mutluyum.
Onur duyduk biz de. Çok sevindik.
Evet, sizi tanıyalım.
Emirhan Aygün, Mersinliyim. Okuyorum, lise okuyorum. Çok fakirim. Komutanımızı görmeye geldik. Hep çok aradık, sonunda bulduk. Fotoğraf çekilmeye, video çekilmeye geldik komutanımızla. Saygılar.
Saygılarımızı gönderiyoruz.
Evet, sizi tanıyalım.
Benim adım Emre Budak. Ben liseyi bıraktım. Okuyamıyorum. Komutan.
Evet. Var mı komutanımıza sormak istediğiniz?
Hepimiz zenginiz.
Benim bir tane sorum vardı komutanıma.
Hazine zebil, zaten bir sorunumuz yok. Hazine zebil de işte hazinenin açılmasını bekliyoruz.
Benim komutanıma bir sorum vardı.
Heh.
Buyurun.
Komutanım, sizi Ankara bulamadı ama biz üç genç sizi bulduk. Ne düşünüyorsunuz?
Daha çok sevindim. İyi yaptınız. Ankara beni bulamadı. Ankara buldu. Adana Kurttepe'de de yatırdı.
He.
Sorun yok. Bir ay, 1,5 hayatım.
Vallahi aylardır sizi arıyoruz var ya, geldik bulamadık.
Vallahi ya ben her günü jandarma uğruyorum diyor, sorun yok. Tamam, yok yok. Hiç sorun yok.
Vallahi çok mutluyum size kavuştuğuma.
Öyle işte. Sizler nasılsınız? İyisiniz?
Vallahi bizler iyi değiliz komutanım. Okuma çabasındayız.
Tabii. <laughs>
Okumaya çalışıyoruz.
Allah ne diyorlar öyle.
Yaşamaya çalışıyoruz. Ne yapalım?
Öyle öyle, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok.
Bir yandan okulumuzu düşünüyoruz, bir yandan ailemizi, bir yandan geleceğimizi.
Amin. Öyle öyle.
Ne yapacağımızı şaşırdık bu yaşımızda ya.
Vallahi doğru söylüyorsun.
Hayat zor.
İşte öyle biz de burada çabalıyoruz. Hacı Baba'ya gelip gidiyoruz burada Alaaddin Bey'in yanına. Öyle durum o kadar büyütülecek de değil, küçültülecek de bir durum yok. Küçümsenecek bir durum da yok. İşte iyi günler iyi geçiyor.
Kötü günler nasıl geçiyor peki?
Vallahi kötü gün diye bir şey yok. İyi yani, her şey yok.
İyi mi?
Yani
Allah iyilik versin komutanım.
İyi, amin amin amin.
hep büyüklerimizin istediği gibi aynı doğrultuda ilerliyor.
Komutanım, size bir sorum var.
Tabii.
Gençlere ne öneriyorsunuz? Ne yapmalılar?
Tavsiye.
Hayatta başarılı olmak için ne yapmalıyız biz sence? Mutlu bir yaşam için.
Şu anda mı? Yani cüz'i olarak mesela.
Aynen şu an bizim mutlu olmamız için. Aynen komutanım.
Kitap okumaya devam ama özellikle işte rafta sıfır ileyeceğiz zaten kitaplar. Kitapların değerini bilirlerse iyi olur. Yani kitap biriktirmeye çalışırlarsa
Şimdi komutanım, kitap okumamız bizim geleceğimizle güzellik.
tamam.
Biz şu anki hayatımız diyoruz. Mesela şu an bizim ailemize bakmamız için, cebimizde paramızın olması, mutlu olmamız için ne yapmamız lazım? Güzel günler geçirmemiz için.
Bol bol kitap okuyun da yanında o kitap da satın almak gerekiyor. Ya okumasan da bir yerde kitap bulundurmak gerekiyor yani. Kitap değerli.
Zaman ben de yani zamanı gelince ben de yine yenilerden satın alacağım. Ben de olduğu halde yeni çıkanlardan çünkü almak zorundayım. Ana ham madde.
Aynen
Gerekli yani. Şu an değerli olan o yani kitap.
Anladım komutanım. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Hı hı. Biz teşekkür ederiz. Sağ ol.
Sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar.
Sorularımız... Vallahi heyecanlanınca sorular gitti ya.
Heyecan yok, heyecan yok.
Yok yok yok.
Biz Hacı Baba ailesiyiz. Burada hep beraberiz. Evet, siz reklam, hanginiz reklamcıydı?
Ben.
Ne demiştiniz az önce?
Reklam ihtiyaçlarınız için gelebilirsiniz, uğrayabilirsiniz. Mudita. Reklam ve organizasyon.
Komutanıma dediniz ki reklama ihtiyacınız var mı?
Evet. Evet, sorduk öylesine komutanım.
Komutanım reklam nedir?
Reklam satışın trendidir. Satışı arttırmak veya düşük göstermek veya yüksek göstermek için budur, trendtir yani. Reklamdır.
Reklamsız kazanç olmaz diyorsunuz komutanım.
Olur olur da reklam gerekmekte yani topluma girip çıkmakta reklam şart. Belli bir kapasiteye geldiğinde reklam gerekmekte yani. Reklam olmadan olmaz.
Tabii reklam şart.
<laughs> Tabii.
Peki komutanımın reklama ihtiyacı var mı sizce?
Vallahi komutanımızın kendisi zaten başlı başına bir reklam bence.
Daha reklam olmuş. <laughs> Daha reklama ihtiyaç var vallahi.
Tabii.
Ya artık komutanın reklamlık bir durumu kalmamış artık.
Ya balıktır balık böyle kıtır.
Bütün Mersin değil,
Aşmış kendini.
<laughs>
ilçe değil, bütün Türkiye tanıyor artık komutanıma. Reklama
Allah'ın
Türkiye değil, dünya tanıyor ya.
ihtiyacı yok.
Türkiye az kalır.
Yani artık bir namı var, bir isim salmış artık.
<laughs> ölüm de kalım da Allah'tan canım.
Yani bu adam bu saatten sonra ders almaz, ders verir yani.
Ah, estağfurullah.
Aynen.
Yok vallahi iyidir iyidir hepimiz.
O bizim büyüğümüz, bizim her şeyimiz.
Ya hepimiz büyüğüz.
Canımız ya.
Vallahi öyle bir sorun yok.
Ankara kendine ayık olsun.
Tamam <laughs> Ankara ayık olsa ya.
Ankara ayık olsun. <laughs>
Vallahi. Ya buradakiler de can taşıyor. Yani konu derin dip konuda herkes konuşmuş konuşacak. Benim dememe gerek yok.
Evet reklamcı, seni dinleyelim biraz.
Ben ne anlatayım komutanıma?
Bir soru varsa, kafanda soru işareti varsa, heyecan yok.
Yok, düşünüyorum şu an ne sorsam komutanıma diye. Şimdi komutanım siz soru sorun, biz cevaplayalım biraz daha.
Vallahi benim aklıma hiçbir bu
Karşılıklı bu işte.
Bak reklamcı, sana tek bir şey söyleyeceğim bak.
Bolu ne yaptı böyle ha? Bolu tarafı Bolu bir maça çıktı.
Gönder.
Maç vallahi yarıda kaldı yine.
Vallahi.
Ya bitti maç bitti de yani ya lafın gelişi adamlar nasıl Bolu'yu sen ya sıfıra Mersin'e getirdin taşıdın. Vallahi bravo adamlar başarılı vallahi.
Vallahi ya.
Bolu maçı çok başarılı.
Bakalım yarın Allah büyüktür. Yarınki maçlar nasıl olacak? Gündem nasıl olacak? Ya yarına bağlı. Yani yarın Allah'ın dediği olur.
Aynen.
Yarın öğlenden sonra belli eder kendini hafif hafif. Bakacağız bakalım, olmadı pazartesi, olmadı salıya. Durum düzelecek yani, yapacak bir şey yok.
Düzeleceğiz inşallah ya.
İnşallah inşallah.
Şu olaylar bitsin.
Ya bir sorun yok yani, işte bir tek Bolu o da döndürdü o 1980'lerden vallahi yine yerine koydu.
Allah ya.
Vallahi 1980-70'lerden nasıl yerine koydu, o da bravo, ona da bravo. Duruyor duruyor, Adana öyle yaptı, İzmir öyle yaptı, İstanbul, Trabzon, Samsun, hepsi aynısını yaptı yani. Adamlar çok felaketmiş. Burada çok gezdiler dolaştılar zaman.
Allah.
Aa,
Mersin'de vallahi alışverişe çıktılar, gezdiler, dolaştılar. Çıktılar gittiler. Vallahi bravo, adamlar başarılı yani. Sağlık olsun abi. Biz de ya, ben de yağlı bocarda çöp döküyorum. Yapacak bir iş yok. Yapacak bir şey yok. Öyle denk geldi. Oradakiler de insan. Ama burası var. Hacı Baba var. Elektronik çarşısı var. Atlan Otel'de kalıyorum zaten. Nobel'i az geçince. Yani iyi, durum iyi var. Ben pek bir durumda tuhaflık göremiyorum. Normal yani. Hı hı.
anladım komutanım.
Bey komutanım, size bir soru soracağım.
Tabii abi.
Sizi şimdi tüm dünya tanıyor.
Hı hı.
Sizi bu konuma getiren hırsın amacı nedir? Yani nasıl oldu düşünceleriniz?
Ya hırs değil de şimdi mecburiyet de değil, fakat denk geldi, ne bileyim, herkesin denkti, bizim de denkti yani.
Allah, bir video patladı büyüdünüz.
Vallahi yani ya bu vallahi çakmaktır bu, burada duruyor. Gelmiş tüm dünya diyor bu çakmak var mı? Al sana çakmak.
Allah.
Öyle bir şey yani, olacak bir şey değil ama ya bir dünya insan tutup da, ama öyle oldu yani, yapacak bir şey yok.
Tabii. Ya, tabii. Ne mutlu size.
Ya yaşı bir amin. Amin. Yani yaşı büyüğe saygımız da var.
Tabii.
Küçüğe öyle ekmeğimizdeyiz. Öyle.
Peki bu duruma gelene kadar yaşadığınız zorluklardan biraz söz eder misiniz bize? Yani illa olmuştur zorluklarınız.
Yok, zorluk yok da işte bir askerlik durumu falan işte böyle durumlar.
Güzel bir anınızı anlatır mısınız bize peki?
Güzel bir an vallahi, ben Edremit'ten bu tarafa gelirken işte Antalya'ya mı geleyim, Mersin'e mi geleyim? Ben bu tarafı çok istedim. Antalya'da takıldım kaldım.
Aa.
Vallahi aradan zaman geçti, ben unuttum. Mersin uzaktır, yakındır. Ben tekrar İstanbul, İzmir, Elazığ. Sonra döndüm dolaştım Mersin'e, ya ben hatırladım dedim, Antalya'dan Mersin'e gelmek istedim. Ha, iyi bir anı o var. Başka da bir hatırladığım pek büyük bir şey yok.
Yani komutanım şunu demek istiyor. Herkes gider tersine ama ben geldim Mersin'e.
<laughs>
Bu da bir espriydi.
Valla ne bileyim, Mersin iyidir yani.
Hoştur.
Hı hı.
Havalar ısınıyor. Bugün toprağa cemre düştü. Artık 2 ay sonra denize gireceğiz.
Evet.
Deniz çekimleri yapamadık geçen sene.
Maalesef.
Pandemiden dolayı. İnşallah güzel videolar çekeceğim ben.
İnşallah.
Zamanım yeterse buna. Komutanımın özel kulaklığı. Lütfen ona ellemeyelim. O komutanıma aittir.
<laughs> Yeah, sorry.
Komutanıma aittir. Evet gençler, sizlerdeyiz. Video son.
Evet komutanım, şimdi az önce dediğiniz gibi Mersin'de kaldınız. Peki neden Mersin? Size daha çekici gelen tarafı nedir Mersin'in?
Bu Akdeniz'in iklimi, iklim bakımından
Neden Antalya, İstanbul? İklim kuşağı.
iklimi olsun, Mersin bir de trafik yönünden her şeye yakın, yani çarşıya yakın. Sağlık durumu açısından da iyiydi. Hastane olsun.
Tabii.
Öyle yani insanları da iyi. O yüzden kaldım. Ne bileyim yani iyi gördüm Mersin'i. Antalya'yı da iyi gördüm ama Antalya yani biraz daha yüksek kesim, rakım yapıyor.
Tabii.
Olmuyor yani. Olmuyor. Belli bir süre sonra ya Elazığ yapmak gerekiyor.
İlla ki.
Ya cepte para olmazsa. Ama para olursa konu farklı. İstanbul'a gittiğin zaman rakım yapmak gerekmiyor. Ama İstanbul'dan Antalya'yı da bilirim ben. Yani
İlla ki.
İstanbul Antalya yolunu da bilirim. Ama çok uzun zaman olmuştu. Antalya İstanbul da iyi. Elazığ da iyi. Ama Mersin de iyi.
Mersin.
Şimdi komutanım benim sizi kafaya takıp bulmaya amacım şuydu. Ben bir gün Instagram'da dolanıyordum, evdeydim, yatıyordum.
He?
Sizin ilk videonuzu o zaman gördüm.
He?
Baktım konuştun işte Ankara falan, kendine ayak olsun dedim, bu adam kim dedim, harbi dedim.
Ya ben Ankara şimdi <coughs> de bir Kızılay olayı oldu. Kızılay konusu o ama ben bu konuyu ben buluyorum. Bir iki sene ben bir seneye yakın hastane tarafında kaldım. Yani o otelde şimdi Atlan'da kalıyorum. Ben hastane tarafında da bulundum. Çok orada konuşulanlar oldu. Biz konuları takip ettik ya, o şekilde yani Ankara dedik dikkat etsin çünkü çok sıfıra indi. Sıfıra indi. Buraya bobinaj geleceğini biz hastaneden öğrendik.
Allah.
Ambulanslardan. Oradan böyle genç çocuklar etrafa haber bırakmışlar. Dedi bobinaja sahip çıkın. Dedi ya da dedi Mersin'i terk edin, hiç kalmayın burada. Ya annen baban olsa da yani bu taraflarda kalmayın, gidin diyor ya da bu işlere bulaşma diyor. Bulaşmışız zaten, yapacak bir şey yok.
Tabii batmışız bir kere.
Ya batıyoruz yani, gitgide batıyoruz, bobinaj geliyor.
Tabii.
O bobinajlar biz sorumluyuz. Gerçi mağazanın ama edilmesi kelime Ankara'ya denk geldi mi konu? Yani kaçamadık konudan.
İş Bankası tarafında bana soru soruldu. Ben mecbur kaldım cevaplamaya. Dedim Ankara ya böyle ya böyle ya böyle. Ya ben dedim Adana Kurttepe ne ki yani.
Ya da öyle.
Ben dedim artık alabildiğine nereye varırsa. Ama dedim ya yaptığı değil Ankara'nın bize sahip çıkması gerek.
Tabii.
Bir de Ankara'nın Kızılay kan testi falan uygulamasına denk geliyor. Kan uygulaması testi. Kızılay buraya gerçekten PTT'nin oraya Kızılay arabası falan getirdi. İşte brandası mı gerçekten dediği çıkıyor. Bizim de dediğimiz çıkıyor. İl jandarmaya da söyledim ama diyor nafile yapacak bir şey yok. Tamam dedim ben de yapacak bir şey yok.
Valla videonuzu izledim.
İşte öyle.
Ondan sonra diğer gün okula gittim.
He?
İşte bir tane arkadaşıma gösterdim. Arkadaşım dedi ulan dedi bu adam kim falan dedi. Ondan sonra ben sizin Mersin'de olduğunuzu öğrendim. Ama okulda o zaman zaten patlamışsınız arkadaşlar şuna bak falan adam nasıl yürekli şöyle böyle.
He, vallahi he, yürekli ol.
Ben kafaya taktım dedim ben dedim bu adamı dedim bulacağım dedim. Gerekirse fotoğraf gerekirse bir ay değil istersen 5 ay uğraşayım ben bu adamla yüz yüze geleceğim bir elini sıkacağım dedim.
Sağ ol, iyi yaptın. Vallahi iyi yaptın sen. Vallahi iyi yaptın. Ya vallahi ben burada milletvekillerini yakalamaya çalışıyorum ama konuşulacak gibi değil. Adamlar distribütör yani ha. Yani nasıl distribütör biliyor musun? Sıkı yani. Çevresinde adam olsun ama adama gidip bir şey diyemiyorsun ki.
Yani.
Çok bip bap yani. Mümkünatı yok o durumdaki bir insana gidip yanaşılıp bir şey söylenilmesi artık gördüğü kadarı ne kadar anlıyor odur yani. Öteki türlü zor yani, zor zanaat.
Evet komutanım, bir teşekkürümüz var. Ahmet Sercan Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz.
Ahmet Sercan Beyefendi buradan teşekkürlerimizi göndeririz, sağ olsunlar.
Sağ olsun, küçük bir hediye ikramda bulundu komutanıma. Şahıs ismi veriyorum ki yani komutanımla yakından ilgilenenlere gönderiyorum bunları. Komutanım bir de ayrıyetten Emin Irmak kardeşimize buradan selamlar gönderiyorum.
Emin Irmak Beyefendi'ye buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Esin Eser İstanbul.
Esin Esen Beyefendi'ye sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Evet Mersinli gençler, sizlere de teşekkür ediyoruz. Programımıza renk kattınız.
Biz teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Videomuzu şenlendirdiniz. Evet, kapanış için komutanımdayız.
33 TM 01 Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.